<laughs> Hala çıktığıma inanamıyorum. Seninle burada, kafa kafaya, İtalya'da. Ha? <laughs>
Aynen ben de. Ama keşke daha stressiz şartlar altında olsaydık, değil mi?
Evet öyle.
Ama manzara bu şekilde daha bir güzel.
Oh. Yani buraya daha önce de geldin ha?
Yani aslında üçüncü kez. Birkaç saçma işlerim olmuştu.
Sullivan'la mı?
Yani evet.
İyi. O köprünün üzerine çıkmanın bir yolu yok.
Bak köprünün altında açıkta bir kiriş var.
Halatı oraya atabilir misin?
Saçmalama, ne demek atabilir misin? <laughs> İzle de gör.
İzliyorum.
Aa evet. Iskaladım.
<laughs> Evet, fena değil.
Hah, gördün mü?
İkinci bir denemeye göre.
Hadi bakalım. Gördün mü?
Aa, uzmanlaşmışız.
Sıra sende.
Wow! Pekala, şimdi nereye peki?
Hey, eminim şu çıkıntıdan sallanabiliriz.
Ah, bence de. Gel yer değiştirelim. Tamam, üstüme tırman. Sıkıca tutuyorum.
Tamam.
Pekala, hadi bakalım. <laughs> İlk denemede.
Tamam ama kimse gösterişi sevmez.
Pekala, hadi Nathan. Hey, aşağı doğru inip buraya gelebilirsin.
Tam arkanda.
Yo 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 yo, hayır. Gel yer değiştirelim. Tamam, üstüme tırman. Sıkıca tutuyorum.
Tamam.
Pekala, hadi bakalım. <laughs> İlk denemede.
Tamam ama kimse gösterişi sevmez.
Pekala, hadi Nathan. Hey, aşağı doğru inip buraya gelebilirsin.
Tam arkanda.
Nathan! Gel yer değiştirelim. Tamam, üstüme tırman. Sıkıca tutuyorum.
Tamam.
Pekala, hadi bakalım. <laughs> İlk denemede.
Tamam ama kimse gösterişi sevmez.
Pekala, hadi Nathan. Hey, aşağı doğru inip buraya gelebilirsin.
Tam arkanda.
Tamam.
È sopravvissuto? Bekle.
Per modo di dire, respira attraverso un tubo e forse non potrà più camminare.
Ah, bene gli sta.
Ehi, hai scommesso sulla partita?
Inghilterra vincente.
Inghilterra, traditore!
Ehi, non confondere l'orgoglio nazionale con la realtà.
Tamam. Sorun yok.
Tanrım, herifi gördün mü? Adamlar resmen ağır silahlanmışlar. Biz de silah getirmeliydik.
Sen bu işi o kadar rahat halledeceğiz ki silah gerekmeyecek.
Umarım haklı çıkarsın. Ah, onca yıl boyunca <laughs> en çok özlediğin şeyler hep küçük şeyler oluyor. İşte penceremiz orada.
Bu iş görür. Pekala aşağı gel.
Of! Ah! <laughs> Bu inişler hatırladığımdan daha da acılıymış.
Sen bir de bana sor.
Peki ya, şu keşiflerim var ya, hani benim kaçırdıklarım. Fotoğraf falan çekmişsindir umarım.
Keşke. Helena bazılarını kaydetti ama kamerayı kurtaramadık.
Ah, kötü olmuş.
Bazı çizimlerim var ama döndüğümüz zaman gösteririm sana.
Çizimlerin mi var? Buzdolabına asılacak türden çizimler mi?
Yok, gayet güzel çizimler.
Ha, merak ettim.
Tırmanacak bir şey göremiyorum. Aa, burası uygun görünüyor.
Ha, sanırım riskli gibi diyecektim.
Siktir.
Orada iyi misin?
Evet. Evet iyiyim. Eğer kaçırsan ne komik olurdu şimdi.
Eminim olurdu. Ama ben kaçırmazdım. Hayır. Hayır!
Eğer kaçırsan ne komik olurdu şimdi.
Eminim olurdu. Ama ben kaçırmazdım.
Tamamdır, sağ ol.
Nathan. Nathan.
Ne var? Ha, doğru.
Tamamdır.
İyi misin?
Evet. Nasıl görünüyorum?
400 milyon liram varmış gibi. <laughs> Hadi gidelim.
Tamam, hemen arkandayım.
Sally?
Sahtekarlarla parti yapmanın nesini seviyorum sence?
Nesini?
Kapalı mekanda sigara içmene karışmıyorlar. <laughs>
Uzun zaman oldu.
Hem de nasıl evlat?
Ölü kardeşimi hatırlıyorsun öyle değil mi?
Victor.
Vay anasını. 15 yıl.
Evet.
Seni canlı görmek güzelsem.
Hı hı.
Haçı alırken hayatta kalmasını sağlayalım, olur mu?
Evet, konu açılmışken...
Ne? Ne olmuş o konuya?
Gelin, size bir şey göstereceğim. Şuraya bak.
Bu evrenin haçı.
Siz girmeden önce depodan buraya getirdiler.
Satış sırasını değiştirmişler.
Ve bunun için de bayağı para harcadılar.
Açık arttırma ne zaman başlar peki?
10, hadi bilemedin 15 dakika sonra.
Onu alabilmemizin bir yolu olmalı.
<laughs> Yüzlerce görgü tanığı gibi ufak bir ayrıntıyı unutuyorsun.
Tamam, sadece dikkatlerini dağıtmamız lazım.
Nasıl?
Nasıl mı şey? Nasılını bilmiyorum işte. Ama bunun bir yolu olmalı.
Eğer korumalar bizim haça hamle yaptığımızı görürse...
Peki ya bizi göremezlerse?
Hı?
Hayret bir şey. Sanki hiç hapishanede yatmadınız ha. Eğer halletmen gereken pis bir iş varsa neyi beklersin? Işıkların kapanması.
Işıkların kapanmasını.
Kapanmasını. Doğru.
Bu mekanın elektrik paneli nerede?
Burası havalandırma. Elektrik. Evet, işte burada. Yani oraya kadar tırmanıp ışıkları keseceğiz.
Ve haçı karanlıkta alacağız.
Mutlaka acil durum jeneratörü vardır.
O devreye girene kadar karanlıkta birkaç saniyemiz olacak.
Yani ışıklar gittiğinde haçın yakınlarında bir yerde olmamız gerek.
Evet ama fark edilmeden o kadar yaklaşmamız mümkün değil.
Scusate, signore. Antipasti?
Ben almayayım.
Merhaba. Nasılsın?
Ciao.
Kafanı topla.
Bir garson fark edilmez ama.
İşe yarayabilir.
Hı hı.
İşe yarar bence. <laughs> Pekala. Ben şalter odasına gidip elektriği keseceğim.
Yani ben mi garsonum?
En iyi yan kesici sensin.
Peki.
Sen de aşağıda haça göz kulak ol, tamam mı? Beklenmedik bir şey olursa bize haber verirsin.
Anlaşılmıştır.
Pekala. Bu işi kotarabiliriz. Hazır mısınız?
Hazır mı?
Pekala, beni takip edin. Bodrum katına gideceğiz.
Victor, yıllar seni pek yaşlandırmamış.
Sağ ol. Hepsini vegan olmama borçluyum.
Gerçekten mi?
<laughs>
Mi dispiace.
Yok, şaka yapıyorum.
Non ho ancora avuto il piacere.
Stasera c'è il tutto esaurito. Ho persino visto girarsi qualche...
Anlayacağınız Fransızcayı yeterince biliyorum sanıyordum. Yani en azından aksanı iyi sanıyordum. Ama birkaç ay önce kız arkadaşımla şey merkezindeydik ve onlara o geçen sene aldığımız parçaları, yani şu sallanan topumsu şeyleri satmıştık. Soyut sanat saçmalığından da hiç anlamam. Neyse, o dev buz torbasının yanından geçtik ki o şeyin ne olduğunu da hiç çözemedim zaten. Ve dışarıda bir krep satıcısı gördüm. Sevgilimi etkilemek istediğim için gidip şekerli bir krep söyledim. Anlarsınız. Un crêpe avec sucre.
Kilere giden kapı bu. Hadi gidelim.
Aa, gösterişli mekanmış. Tabii Avrupa teknosunu çalmadan edemiyorlar. Özür dilerim.
İşte burada.
Pekala, hadi gidelim.
Ah, lanet olsun kitle.
Hay aksi, biraz önce açıktı ama.
Şimdi açabilecek miyiz?
Hayır, elektronik bu.
Başka bir yol bulmamız gerekecek. Ha.
Gördün mü bunu?
Kart sol arka cebinde.
Evet.
O iş bende.
Oh hey hey. Bundan emin misin? Yani burada çok fazla göz var.
Basit bir yürütme işini halledebilirim.
Pekala.
Siktir. Bir de güvenmiyordu.
Profesyonelleri iş üstünde görmek çok güzel.
Tamam.
Pekala, şu işi tekrar deneyelim. Bunlara ihtiyacımız olacak.
Harika.
İyi şanslar.
Haberleşiriz.
Eller yukarı. Merhaba Victor.
Merhaba Nadine. Seni tekrar görmek ne güzel.
Ama bu sefer seni ben yakaladım, değil mi?
Sanırım şunun gerçek bir silah olmadığına sevinmeliyim. İş kıyafetin olmayınca seni tanıyamayacaktım.
Evet. Bilirsin işte. Arada sırada bazı işler için böyle süslenmek gerekiyor. Bu arada çok şık.